Kültür kültür. Kültür kültür. Yeter artık be, bıktım senden. Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldin Onur.
Hoş bulduk. Kanalında olmak benim için gurur verici. Bugün ne konuşacağız? Sen daha iyi biliyorsun bugünü.
Bugün Yeşilçam'dayız. Eski Türk filmlerinden bir tanesini konuşacağız.
Aynen öyle.
Türkçesi Sevmek Zamanı, İngilizcesini bilmiyorum Onur, sen bilirsin.
The Time of Love. Sevmek Zamanı konuşacağız bugün Metin Erksan'dan. Geçen videoda da söylediğim gibi benim en sevdiğim film Türk filmleri arasında. Çünkü çok fazla kaliteli Türk filmi yok, özellikle Yeşilçam döneminde. Çoğu film dandik ama biz nostaljiden dolayı seviyoruz. Ama bu filmin bence kendine özgü ayrı bir sinematografisi var. Öncelikle konusu ne? Bunu bize anlatabilir misin?
Katılmıyorum söylediğin şey. Yeşilçam'da da çok kaliteli filmler var.
Yok.
Ama bu filmdeki kadar sanatsal ya da sinematografisi bu kadar iyi olan bir film ben görmedim daha önce, izlemedim de. O açıdan diğerlerine göre çağının biraz daha ötesinde diyebiliriz bu film için. Konusu şöyle, senin de geçen hafta söylediğin gibi film hakkında Kürk Mantolu Madonna ile benzer bir tema işliyorlar aslında. Bir adamın bir kadın portresine aşık olması ve kadının varlığını bile bu aşkın ötesine taşıyamaması. Yani kadından ziyade bir objeye duyduğu bir aşkı anlatıyor bu film. Kadın orada olsa bile, aşkına karşılık verse bile adam onu kabul etmiyor ve aşkın ebediliğini o portreyle birlikte ölümsüzleştiriyor aslında. O şekilde devam ediyor. Bu filmde biraz metaforlarla dolu olduğunu düşünüyorum aslında. Hani Yeşilçam'dan çok fazla örneklerini göremiyoruz bu tarz göndermelerin ya da metaforların. Farklı bir film.
Farklı. Yani zaten bu zamanında Fars edebiyatında da çok görülen bu silüete aşık olmak temasını işliyor. Dediğin gibi Kürk Mantolu Madonna da sanırım 40'larda yazılmıştı. Bu da 65'te çekilen bir filmde de aslında birbirlerinin hani aynı temayı alıyorlar. Ama Kürk Mantolu Madonna'yı sen de okumuşsundur muhtemelen. Sonrası böyle ilerlemiyor aslında onda.
Evet, farklılaştığı bir nokta var. Birisi aşkı yaşamayı tercih ediyor.
Evet.
Aşık olduğu kadın aşkına karşılık verdiği andan itibaren Kürk Mantolu Madonna'da benim başka bir şeye ihtiyacım yok artık diye kadınla birlikte bir şeyler yaşamak isteyen bir adam var. Ama öbür tarafta sevmek zamanına geldiğimizde bu adam resimle arasına herhangi birinin ya da farklı bir olayın girmesini istemiyor. Kendisi ve resim arasında özel bir duygunun geliştiğini söyleyip kadının ona duyduğu aşkı reddediyor. Kadın da reddediyor.
Ki yani her zaman gördüğümüz aşk tanımından farklı. Hani burada aslında şöyle bir durum var. Adam, bu tamamen benim görüşüm, aşkını kadının hak etmediğini düşünüyor. O portreye duyduğu aşkı kadının hak etmediğini düşünüyor. Ama kadın da zaten adama aşık değil bence. Adamın ona aşık oluş biçimine aşık.
Yani evet, güzel adam aslında kendine ait olmayan bir yerde kadının ailesinin yazlığında bulunan bir portreye aşık olup bir yıl boyunca her gün o portreyi izlemek için o eve giriyor ve karşısına oturup sigarasını yakıp o portreyi izliyor. Kadın bir gün bu yazlığa gelip bu adamı görüyor ve hani O ilk gördüğü andaki tepkisi, işte evinde yabancı bir adam var, bir şey yaparsın, korkarsın ya da sert bir tepki verirsin. <laughs> Ne işin var senin burada dersin ama çok nazik ve kibar bir şekilde neden onun orada olduğunu anlamaya çalışıyor. Adam da herhangi bir bahane bulmadan direkt ben bu portreyi izlemeye geldim, bir senedir bunu yapıyorum diye açıklamaya girişiyor. Bazı noktalarda gerçekten Yeşilçam ruhunu yansıtıyor bu film. Hani Yeşilçam'da da bu tarz diyaloglar ya da şu an saçma bulduğumuz ya da komik bulduğumuz çok fazla olay oluyor. Girişi bu açıdan birazcık komikti ama adamın direkt doğruyu söylemesi de bir yandan hoşuma gitti. Hani <laughs> oradan geçerken uğradım, yoruldum, oturdum da diyebilirdi. Öyle bir şey de dememiş. Öyle bir girişi vardı ve bu andan itibaren kadın adamın bu açıklığı ona sunmasından itibaren bir hoşlanmaya başlıyor. Hani benim resmime aşık olmuş, bana aşık olmuş, ben bu aşkı değer şey yapabilirim diyor, karşılık verebilirim diye düşünüyor ve o hoşuna gidiyor aslında kadının. Bir senedir sonuçta aynı resme bakıyor. Hiçbir karşılık beklemeden o resme aşık oluyor adam. O yüzden bu kadın hoşuna gidiyor ve adama aşık oluyor bu noktadan sonra.
Ama şöyle bir sorun var. Ya bu filmde olmayan bir sorun ama normalde filmlerde görülen bir sorun. Benim filmi en sevdiğim noktalardan biri de bu. Hani o anlattığın adamın bir şey uydurabilmesi gibi şeyler filmde atlanıyor. Bu biraz belki maddi durumdan olabilir. Çünkü Metin Erksan bu filmi çekerken filme çok tutkulu, çekmek istiyor ama bir süre sonra maddi zorluklarla karşılaştığında evdeki eşyalarını satmaya başlıyor çekime devam edebilmek için. Ama filmde hiçbir gereksiz sahne yok. Hani bu günümüz böyle sinema öğrencilerinin falan çektiği kısa filmler oluyor. Ben arada Vimeo'dan falan izliyorum. O kadar gereksiz sahneler var ki mesela adam uyanıyor, kahve doldurmaya gidiyor, kahvesini içiyor. Ama film bilim kurgu mesela. Ya hiçbir anlamı yok aslında. O an o sadelikle ya da o filmin senaryosuyla bir bağlantısı yok. Sadece artistik bir sahne çekeyim yine gibi bir havayla çekilmiş. Bu filmde o sahneler hiç yok. Yani mesela o kadının sonlara doğru evliliğe nasıl gittiğini bilmiyoruz. Bir anda evlendiğini görüyoruz. Çünkü evliliğe nasıl gittiğinin bu senaryoyla uzaktan yakından alakası yok aslında. Bu filmde anlatılmak istenen şeyler zaten öyle atlamalı gitmeli aslında. Çünkü anlatılmak istenen şeye hitap eden sahneler gösteriliyor bize sadece. Sonuçta 80 yıllık bir yaşamı çekemez yönetmen.
Ama şöyle bir şey var. O günlük hayatın sıradan rutinleri içerisinde oyuncuların yaptığı mimikler ya da o sıradanlığın da bir şekilde bize yansıtılması gerektiğini düşünüyorum. Bazı sahneler tamam gereksiz olabilir ya da senaryoyla ilgisi olmayabilir ama o oyuncuların da aslında bizim aramızdan insanlar olduğu, normal insanlar olduğunu yansıtmak için ya da günlük hayatlarında nasıl yaşadıklarını belki farklı bir duygu hissediyor kahveyi doldururken. Kahve dolduruş biçimleri herkes için aynı değil. Aynı ruh halinde de yapmıyorsun sen işi. O yüzden senin dediğine o noktada katılmıyorum. O sahnelerin de gerekli olduğunu düşünüyorum.
Mesela eğer dediğin gibi bir filmde çok sıra dışı şeyler olacaksa ve o adamın gündelik hayata çok sade bir şekilde başladığını göstermek istiyorsa bir kahve sahnesi koyabilir. Bu yine senaryoya girer. Ama mesela bu kadının burada filmde evliliğe nasıl gittiği, adamın o eve nasıl girdiği, böyle detayları atlaması benim hoşuma gidiyor. Çoğu Türk filminde gereksiz çok fazla sahne görüyoruz. Hani eğer sıradanlığı anlatması gerekiyorsa tamam ama aa burada çok iyi açı var ya, burada çok artistik bir sahne bu deyip Kült olur bu deyip mesela American Beauty'deki poşet sahnesi. Sinematografisi hakkında, bu çekimler hakkında ne düşünüyorsun filmde?
Ben çekimleri gerçekten çok sevdim. Her sahnesinde yani özellikle o iskeleye gidip iskeleden denize baktıkları sahne ikisinin de hani rüzgar esiyor, o açı, mimikleri falan çok hoşuma gitti. Kadınla adamın asla birbirine bakmadan konuşması. Bu tamam Yeşilçam'da da var, diğer filmlerde de var. Ama burada özellikle yapıldığını düşünüyorum. Çünkü filmde tamamen hani maddesel olmayan bir aşkı anlatıyor. Filmin amacı bu. O yüzden adam aşık olduğu varlığın fiziksel görünüşüne bakmak istemiyor olabilir. Ben bu şekilde yansıttım. Hani seni görmek istemiyorum. Fotoğrafın yetiyor bana anlamında. Dediğin gibi çok fazla hani ekstra bir sahne koyma ihtiyacı da duymamış. Sessiz geçen bir film. Çok fazla diyalog da yok ama o sahneler o kadar iyi barındırıyor ki anlatmak istediği şeyi. O diyaloğa belki de hiç ihtiyaç olmayabilir. Diyaloglar yerine sadece müzik koysa bu filmde bize duyguyu daha fazla geçirebileceğini düşünüyorum o konuşmalar olmasa.
Keşke diyalog olmasaydı. Sen de bunu söyledin. Ben de söylüyorum zaten. Bu film diyalogsuz bile çekilebilirdi kesinlikle. Çünkü inanılmaz güzel kareler var. Yani hepsi kartpostaldan alıntı gibi çoğu sahnede. Özellikle o iskele sahneleri dediğin gibi inanılmaz güzeldi. Bir de filmin normalde çizilen İstanbul portresinden farklı olarak güneşli böyle şen şakrak insanların dolu dolu olduğu meydanlarda gezdiği kareleri çekmek yerine ya da ne bileyim İstiklal'de geçen kırmızı treni, tramvayı çekmek yerine böyle farklı açılara odaklanması, İstanbul'un karanlık, yağmurlu bir şekilde gösterilmesi falan benim çok hoşuma gitti. Her zamanki şeyinden farklı ve filmin havasına çok uygun bence.
Filmin o karlı, yağmurlu havası demişken aklıma geldi. Kadın bir sahnede yine Halil'den bir red yiyor, reddediliyor Halil'den. <laughs> Seni görmek için gelmiştim deyip kadının yanına gidiyor ve artık seni görmek istemiyorum deyip tekrar kadını kovuyor gittiği yerden. Bu sahneden sonra kadın yine bir aşk acısı yaşıyor kendi içinde. Bu aşk acısını filmde yansıtırken şöyle bir şey kullanmışlar. Kadın yolda arabadan iniyor. Karlı bir hava, buzlu bir hava, yerlerde buzlar var ve çıplak ayakla o yolda yürümeye başlıyor. Burada anlatmak istediği sanırım aşk acısını çok fazla hissettiği için o karlı, soğuk havanın ya da buzların ayaklarına verdiği hissi artık bir noktadan sonra hissizleşmiş ve algılamıyor ve o şekilde yoluna devam ediyor. Bu sahne benim çok hoşuma gitti. Bununla alakalı Kieslowski'nin bir filminde de benzer bir metafor kullanılıyordu. Aşk üzerine kısa bir film. Bu da bu filmden sonra çekilmiş aslında. Acaba Türk filmleri izleniyor mu dünya çapında? Bunu bir sorguluyorum. Bu tarz bence ince metaforlar da vardı filmde.
Filmin sonu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani aslında filmin başı da oldukça garipti benim için. Hani bir portreye aşık olması, kadının varlığını o portreyle arasına sokmaması ve sürekli kadını reddetmesi, ara ara yine çelişkilere düşmesi. Adamın bu arada bir ustası var, bilge ustası. Yani her filmde olduğu gibi çok özenmişimdir bu ustalara. Ut falan çalıyor akşamları. Onun sürekli ona öğüt vermesi, kadının peşinden gitmesini söylemesi, aşkının peşinden gitmesini söylemesi.
Hani bu tarz şeylere adam direniyor bazı noktalarda, yine bu direncini kırıp kadına gidiyor, vazgeçiyor. Bu tarz çelişkiler yaşıyor. Sonlarına doğru tekrar bir araya gelme durumları oluyor ama kadının babasıyla konuştuktan sonra tekrar adam vazgeçiyor. Yine bir vazgeçiş yaşıyor. Kadın evlenme kararı alıyor. Evlenme kararından sonra adam portrenin yanında bir metafor daha kullanmak isteyip gelinlikli bir cansız manken alıp artık aşkına o cansız manken ve portreyle bir kayık üzerinde onu yaşamaya devam ediyor. Bu birazcık filmi tuhaflaştırıyor bence. Çünkü başında da zaten tuhaftı ama aldığı mankenin o ürkünç <laughs> suratı, gelinlikli olması, kayıkta birlikte yani kadına bakarak bir şeye çıkmaları çok hani ilginçti bir açıdan. Ama yani sembol aslında. Onların hepsi birer sembol. Bunu düşününce ya da işte filmde anlatılmak istenenin bu olduğunu düşününce kendi fiziksel bir duygudan daha fazlası olduğunu gördükçe biraz daha hani anlayabiliyorsun ne anlatmak istediğini. Ama tabii sadece bu sahneyi izleyen bir insan buna anlam veremeyebilir ya da komik de gelebilir. Filmin sonunda ise kadın evlenmekten vazgeçip adamın yanına gidiyor ve o kayıktaki o cansız mankeni ve portreyi artık göle bırakıyor ve sadece ikisi kalıyorlar. O kısım güzeldi ama sonradan işte son sahnesi bu kötü adam dediğimiz Başar bunları öldürmek için geliyor ve ilk başta çok fazla istemese de silahıyla ateşliyor, yani 2-3 el ateş ediyor. Ölüp ölmediklerini bilmiyoruz. Yani ben kayıkta ikisini göremedim son sahnede. Öldüler mi yoksa ölmediler mi orayı bilmiyorum. Ama sonunda yani ikisi bir arada ve fiziksel bir durumdan çok hani artık sanırım aşkları sonsuzluğa ve adamın istediği bu ebediliğe ulaşmış gibi bir mesaj olduğunu düşünüyorum.
Benimse tam aksine ikisinin öldüğünü düşünüyorum ama aynı zamanda gerçek aşkın böyle iki insanın birbiri arasında yaşadığı şekilde eğer sonuçlanırsa ne gibi durumlara yol açabileceğini gösteren üzücü bir sahne sadece. Yani gerçek aşk eğer iki insan arasında yaşanırsa eninde sonunda biter bence filmin mesajı. Yani en kötü vukuatta, en kötü bir olayda bütün düzen bozulabiliyor.
Hı hı.
Kadının o şeyleri işte resmi, gelinlikli mankeni, garip mankeni denize bırakmasından sonra ya da göle bırakmasından sonra zaten o aşkın büyüsü bozuluyor. O saatten sonra birbirleriyle kavuşsalar da kavuşmasalar da ki kavuşamıyorlar sonunda doğal olarak. Yani eninde sonunda biteceğini gösteriyor bence.
Adamın korktuğu şey de buydu aslında. Hani o resim bana ebedi mutluluğu veriyor. Ben ona baktığımda en kötü halimde bile kendimi çok iyi hissediyorum cümlesinden sonra kadına duyduğu aşkı eğer yaşarsa birlikte bu ebedi mutluluğu artık tekrar yakalayamayacağını, aynı şekilde kadının ona gülümsemeyeceğini düşünüp aslında bir korkuyla yaşıyor adam. Bu yüzden bu aşkı yaşamak istemiyor. Burada bir aklıma Platon'un mağara metaforu geldi biraz. Belki çok farklı olaylardır, hani alakası yoktur ama o mağara olayında da hani idealar üzerinden Bir evren kuruyor. Platon'un öyle bir evreni var ve aslında gördüğümüz şeyler gerçekliğini yansıtmayan, sadece imgelerden oluşan, gölgelerden oluşan şeyler olduğunu söylüyor. Aslında mağaradan dışarı çıkıp baktığımızda bunların gerçekliğini ne kadar daha güzel olduğunu görebiliriz diye bir kuramı var. Yani adam belki de yaşasa daha mutlu olacak ama bunu riske atmamak için yaşamaktan biraz da kaçınıyor bu duyguyu. Bir benzerlik olduğunu düşünüyorum bununla alakalı. Yani sadece aşk değil, çoğu şeyde hayalini kurduğumuz şeyleri yaşamaktan belki bir tık korkuyor olabiliriz. Beklediğimiz gibi olmayabilir, hayal kırıklığı yaşayabiliriz. Bu yüzden de hayatımızda herhangi bir olayda bir adım geride durabiliriz bu korkudan korktuğumuz için.
Ki korkmadığımızda da kötü sonuçlanabilir. Yani hayatta aslında böyle bir mutlu son yok. Bence film de bunu gösteriyor. Yani evet hayal kurmak güzel, evet hedeflerin olması güzel ama gerçekleştiğinde o tatmini almıyorsun çoğu zaman, hayal ettiğin tatmini. Onun için genelde gerçekleştiğinde çok daha kötü bittiğini bilen bir adam bundan uzaklaşmaya çalışsa da hayat bir şekilde onu elde etmeye zorluyor ve eninde sonunda da yine mutsuz bir şekilde sonlanıyor film.
Mutsuz olup olmadığı konusunda ben kararsızım. Çünkü hani biraz da açık bırakılmış sanki sonu. Ben öldüklerini düşünmemek istiyorum.
Karamsar bir insanım. Bu konuda da karamsarım.
<laughs>
Bir şey gerçekleştiğinde hiçbir zaman aynı tatmini almıyorsun, hayal ettiğin tatmini. Bence film de bunu gösteriyor. Ki adam bunun en başından beri farkında olmasına rağmen hayat bir şekilde onu o zorluğa getiriyor. Filmde bir baba sahnesi var. Kızın babasıyla adamın konuşması. Bu bence Metin Erksan'ın Yeşilçam filmlerinin nasıl küçük bir eleştiri yaptığını gösteriyor aslında. Yani normalde bir adam zengin kız ve fakir olan Yeşilçam filmlerinde, ki hepsi böyledir zaten. Babayla tanışmaya gittiğinde ya da konuşmaya gittiğinde baba karşı çıkar ve masasından, böyle ofisteki zengin masasından oturup böyle yukarı doğru bir üstünlük taslayarak cevap verir ya da ezilir.
Hatta para teklif eder.
Aynen öyle. Ama bu filmde bambaşka bir diyalog vardı. Bundan biraz bahsedebilir misin?
Bu diyalogda zaten ilk adam başladı. Benim için paranın önemi yok. Önemli olan kızımın mutluluğu. Kızım çok güzel bir koca seçmiş kendine. Torunlarım çok güzel olacak tarzı böyle tamamen pozitif bir konuşmaya, diyaloğa girdi. Vay be falan oldum. Hani 1965 yılındasın sen. <laughs> Bir babayla hani adamın bu şekilde konuşması başta bir şaşırttı. Ama sonradan yine o algıya geri döndük. Hani bir noktada sen benim kızımı mutlu edebilecek misin? Bu noktaları da adama çok güzel bir şekilde aslında hatırlattı. O yüzden başta söylediği o tamamen olumlu şeyler daha sonradan olumsuza dönüp adamın vazgeçmesini sağladı. Mantıken düşününce doğru olduğunu fark edip daha kolay bir şekilde adamı vazgeçirdi bu evlilikten aslında.
Ki zaten vazgeçilmesi gerekiyordu bence. Ben hala adamın kendi içinde çok mutlu ve huzurlu bir hayat yaşadığını düşünüyorum. Keşke kadın hiç gelmeseydi. Keşke o büyüyü bozmasaydı. Ben hala böyle düşünüyorum. Filmin çok daha mutlu biteceğini düşünüyorum. İkisi birbirini hiç tanımadan.
Yok.
O zaman haftaya Yağmur'la birlikte Sen Aydınlatırsın Geceyi konuşacağız. Türk filmlerinden devam ediyoruz ve biraz daha günümüz sinemasına döneceğiz.
Siyah beyaz filmlerden yine devam ediyoruz. Güncel olsa bile bu sefer bu biraz daha farklı bir film. Konuşulacak çok şey olduğunu düşünüyorum. Siz de izleyip gelirseniz seviniriz.
O zaman sana yine her zamanki gibi teşekkür etmiyorum.
Ben de sana teşekkür etmiyorum.
Size teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Haftaya görüşmek üzere. Bu sefer de bak haber şeyi gibi oldu.